Herkese tekrar merhaba. Bu videoda size kişilik bozukluklarından bahsedeceğim. Tabii bunlar sadece iki tane değil fakat ben kitapta iki tanesini almış olduğundan öyle aldım ele. Daha sonra farklı kişilik bozukluklarını da aktaracağım videolarım olacak diye temenni ediyorum. Şizoid kişilik bozukluğuyla antisosyal kişilik bozukluğundan bahsedeceğim. Öncelikle kişilik bozukluğu vardır demek için kişide ne olması gerek? Onlara bir değineyim. Bu insan mesela toplum düzenini bozan biri olabilir. Çok sayıda kişiye fiziksel ya da psikolojik anlamda zarar veriyor olabilir. Hiçbir suçluluk veya pişmanlık da hissetmiyor olabilir bunların üzerine. Şimdi bunları bir arada barındırıyorsa bir kişi, bunda biz kişilik bozukluğu vardır diyebiliriz. Halk arasında karaktersiz deyip geçiyoruz hatta. Şimdi bu tip insanların kişilik bozukluğuna sahip olması hatalı kişilik gelişmesinden meydana geldiği düşünülüyor. Yani işte insan gelişiminin bu çocukluk devresinde ve bebeklik döneminde bazı evreleri var. Buralarda hatalı bazı şeyler olduğundan bu insanların kişilikleri bozulmuş diye psikoloji bu durumu açıklıyor genel olarak. Şimdi bu insanların ortak özellikleri ne diye bakacak olursak topluma ve diğer bireylere uyum sağlamakta zorluk çekiyorlar. Topluma uyum sağlamak derken hani gidip de bilmem kimle aynı şekilde giyinmek şeklinde değil de hani ya da giyinememek şeklinde değil de zarar veriyor. Yani atıyorum mesela sigara içilmesi yasak bir yerde sigara içiyor gibi. Hani o toplumun kuralına ve diğer bireylere saygı duymayıp böyle bir tarz benimsiyor. Dolayısıyla böyle olduğu için olgunlaşmamış kişiler oluyor. Yani siz ona şunun kuralı var, bu böyle falan filan deseniz de o olgunlaşmamış bir seviyede olduğu için algılamıyor ve tekrar tekrar yapıyor aynı kabahatleri. Toplumsallaşmamış. Bu da yani şu demek, yani toplumla birlikte yaşamayı öğrenememiş demek oluyor. Normalde toplumda yaşamanın belli bir kuralı var. Atıyorum siz hani apartmanda yaşıyorsunuzdur. Ona göre yani sesinizi böyle belli bir düzeyde tutmanız gerekiyordur. Çünkü çok yüksek sesle konuşursanız bütün katlar sizi dinler gibi. Hani eğer bu tip kurallara uyamıyorsa, ki bu çok basit bir şey söylediğim, toplumsallaşmamış bir bireyden bahsediyor oluyoruz. Hani böyle tabirler vardır ya, dağdan gelmiş bağdakini kovuyor falan şeklinde. Bu dağdan gelmiş dediğimiz grup toplumsallaşmamış grup oluyor. Çünkü dağda zaten az insan olduğuna atfen böyle bir söz <laughs> icat edilmiş de olduğundan. Sonra bu insanlar ben merkezci oluyor. Yani merkezlerinde kendileri var, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Yine halk arasında biz bunlara bencil diyoruz zaten.
Sorumsuz oluyorlar. Yani hani mesela apartmana belli kurallar konuldu. İşte camdan aşağı çöp atmayın dedik mesela diyelim. Buna dair bir sorumluluk hissetmiyor kişi kendinde. Dolayısıyla sorumsuz oluyor ve düşüncesiz de oluyor. Yani zaten bunlar hep birbiriyle bağlantılı şeyler. Biri varken diğeri yok olmuyor genelde. Sonra bu bireylerde hastaneye yatırmak fayda etmiyor. Maalesef bu en üzücüsü. Bu insanlar ancak yasa yoluyla cezalandırılabiliyor. Hani atıyorum işte çevreyi kirletmenin bir ceza karşılığı var. Çevreye zarar vermenin. Ancak öyle bu insan bir şekilde ceza çekiyor. Yoksa hani bunun ne ilaçla tedavisi mümkün, ne hastaneye yatırılarak iyileşiyor. Yok yani çaresi yok. Sadece yasalar burada devreye giriyor. O yüzden yasaların çok iyi şekilde olmuş olması bu insanların verdiği zararın en azından mağdur olan kişilerce bir rahatlamaları sağlanıyor. Ne kadar rahatlayabiliyorlarsa tabii. Şimdi dediğim gibi bu videoda şizoid kişilik ve antisosyal kişilikten bahsedeceğim ki antisosyal gerçekten akla zarar bir kişilik tipi. Şizoid kişilik, bu kişilik yapısı insanda genç erişkinlik döneminde başlıyor oluyor. En az 4 belirti taşıması gerekiyor. Biraz sonra sayacağım belirtilerden. Eğer bu belirtilerden 4'ünü taşıyorsa buna şizoid kişilik diyebiliyoruz. Temel özellikleri aslında toplumsal ilişkilerden kopmuş oldukları görülüyor ve kalabalık ortamlarda kısıtlı şekilde duygu ifade ediyorlar. Hani ne bir gülme var, sevinme var, heyecan var, hani öfkesini bile belli edemiyor falan şeklinde bir duygu yoksunluğu mevcut oluyor. En sık görülen belirtiler şunlar: Yakın ilişki kuramama veya kursa da bundan zevk alamama, başkalarıyla cinsel deneyime karşı ilgisizlik, aktivitelerden zevk alamama, en yakın yani birinci dereceden akraba dediğimiz akrabalar dışında yakın arkadaşları ya da sırlarını paylaştıkları dostlarının olmaması. Övgü ya da eleştiriye ilgisiz, yani kendisi övüldüğünde ya da eleştirildiğinde buna doğru düzgün herhangi bir dönüş, tepki vesaire vermiyor. Diğer bireylerde de sıcaklık ve sevecenlik hissi uyandırmıyorlar. Aslında bu şizoid kişiliğin temel özelliği sosyal ilişkilerden uzak bir tablo. Kendi başlarına vakit geçiriyorlar. Başkalarıyla irtibat gerektirmeyen tek bir işle uğraşıyorlar genelde. İşte çok fazla bilgisayar oyunu oynayan, hani günlerce, aylarca başlarından kalkmayan tipler bu gruba biraz giriyor esasen.
Ya da işte matematiktir, fiziktir, astronomidir, bunlarla böyle gecesini gündüzünü hani artık seçemeyecek şekilde ilgilenen tipler yine buna giriyor. Aynı şekilde yapboz, pul koleksiyonu vesaire gibi hani tek başlarına uğraştıkları şeylerde iyi yol alıyorlar. Fakat işte toplumsallaşmamış oldukları için bunları başkalarına aktarmakta veya paylaşmakta sorunlar yaşıyorlar. Bu tip ama soyut ve mekanik işleri tercih ediyorlar genelde. Ve bu insanlar genelde evlenmiyorlar. Çünkü karşı cinsle de bir bağ kurmakta ciddi anlamda zorluk yaşıyorlar. Dolayısıyla içine doğdukları aileye ya da doğmasa da hani onu evlatlık almış vesaire artık kimlerle yaşıyorsa onlara bağımlı bir hayat geliştiriyor. Antisosyal kişilikten şimdi kısaca bahsedeceğim. Çünkü buna dair uzun bir video daha önce hazırladım. Aşağı ben linkini bırakırım. Oradan hani isteyen bakabilir. Antisosyal kişilik, yani kişilik bozukluklarının en böyle insanı fıttırtan derecesi falan diyeyim yani. Bunlar hani suç işlemeye çok yatkın insanlar oluyorlar. Hani hırsızlık, işte ne bileyim sahte kimlikle dolaşma vesaire falan daha çok bu tip kişiliklerden çıkıyor. Ve bunlar da işte hani bir ilaçla tedavi edilemiyor, hastaneye yatırılsa da fayda etmiyor. Sadece yani yasalara kalıyor bunların cezalandırılması. Dediğim gibi daha ayrıntı aşağıda bıraktığım linkte bu arada. Şimdilik bu video bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın.